İBB miras olarak tamamladığımız tarihi Karasurları Belgrad Kapı tam da yine bu markamızın imzasını taşıyor. Restorasyon bu surların harabe estetiğini bozmayacak şekilde bilimsel ve evrensel ölçütlerle gerçekleştirildiğinin bir kez daha altını çizmek isterim. Restorasyonda görev alan bilim kurulu üyesi, değerli akademisyenlere ve emeği geçen herkese de ayrıca teşekkür ediyorum. Eylül 2022'de Karasurlar'ın ilk etabı olan Mevlana Kapı Ziyaretçi Merkezi'ni açmıştık. Şimdi de Belgrad Kapı ile Karasurları rotasına çok güzel bir durak daha ekliyoruz. Az önce Oktay Bey ifade etti. Tonlarca çöpten, molozdan kurtardığımız eşsiz dünya mirası Karasurları artık burada başta Fatih ilçemiz olmak üzere Zeytinburnu'na ve diğer ilçelerimize, hatta dünya ölçeğinde konserlere, söyleşilere, atölyelere ev sahipliği yapacak. Kesintisiz bir yürüme rotası olacak aynı zamanda. Bölgeye ve İstanbul'a tahminimizin çok üzerinde değer katacak. Yeni etabıyla ve önümüzdeki günlerde de devam edeceğimiz diğer etaplarla birlikte Karasurları İstanbul'un, hatta dünyanın en güzel kültür yaşam alanlarından birisi olacak. İşte böylece İstanbul'un ihmal edilmiş bir bölgesine, ihmal edilmiş bir sorununa daha hep birlikte el atmış ve çözmüş oluyoruz. Bakın iddia ile söyleyeyim. İstanbul'un bu hattı, bu kara surlarının tamamının bittiği bir dönemde İstanbul'a gelen her turist burayı mutlak görmek ve burada yürümek, burayı hissetmek için can atacak. Çünkü bura 1600-1700 yıllık bir alan. Buradaki tarihi hissedecek. Tarihi hissederken ta Bizans döneminden, Roma döneminden bugüne, aynı zamanda kutlu o fetih dönemini ve sonrasını burada yaşayıp görecekler. İstanbul'da turizmi, belki de turist açısından konaklamayı en az bir gün daha arttıracak bir rotayı hayata geçirecek. O bakımdan sevgili dostlarım, şunu bilmenizi istiyorum. İstanbul yıllarca gerçekten üç şeyden çok çekti. İhmalden, ihanetten, israftan.
Sadece ihmalin görüntüsünü buranın ilk halini gelip gördüğünüzde anlardınız. Az önce dediği gibi binlerce kamyon çöpün buradan taşınmasını görürken burası bir yığın gibi ya çöp doldurulmuş düşünsenize ve bura görünmemiş. Onu gördüğünüzde ihmali görürdünüz. İsraftan, çünkü israfı engellediğinizde İstanbul'un her köşesinde iş ürettiğinizi, her rotasında, her noktasında açılışlar yaptığınızı görürsünüz ki onu biz gösteriyoruz. İhaneti de zaten kendi söyledi, ben söylemedim. İşte İstanbul'un bütün temel sorunları ihmal edilmiştir. Rant hesabıyla az önce dediğim gibi kendi söylediği şekliye İstanbul'a ihanet edilmiştir. İstanbul'un bütçesi israfa boğulmuştur. Biz işte bu ihmali, bu ihaneti ve bu israf devrine son verdik. Ne getirdik? Hizmet, icraat ve yatırım dönemini getirdik. İstanbul belediyecilik tarihinin iddiayla söylüyorum en verimli dönemini yaşıyor. Tarihi yapılardan restorasyonuna, metro yapımına varıncaya kadar. Şehre kazandırılan yeşil alanlardan sosyal desteklere, altyapı yatırımlarından kültür ve spor yatırımlarına kadar her alanda İstanbul hiç bu kadar icraatçı bir dönem yaşamadı. Ben her türlü yarışa varım. Zaten bu arkadaşların yaklaşık 20 yılıyla da yarışır durumdayım. 5 yıl eşittir 20 yıl, 25 yıl. Bu sebeple bizim belediyecilik konusunda ortaya koyduğumuz kabiliyet bizimle yarışamayacaklarını onlara gösterdi. Bunu anlayınca neye döndüler? Bildikleri işe geri döndüler. Sadece İstanbul'u konuşacağız diyenler İstanbul'u bir kenara bırakıp neye başladılar? Hemen iftira siyasetine başladılar. Bunlar 2019'da da böyleydi. Hatırlayın, 2019'da da bize her şeyi söylediler. Bunlar o dönemde çıktılar, terörist dediler. Hırsız dediler bize ya. Ya seçim hem kendileri çalıyor hem de hırsız diyorlar bize. Ama en güzeli şu. En güzeli. Tarih ya bu. İşte tarihin göbeğindeyiz. Tarih bütün yanılgıları ortadan kaldırıyor. Hatırlayın bana Sisi dedi, Sisi. <laughs> Ya ne güzel Allah'ın işte tevakuf ya. Sevgililer gününde gidip Sisi'nin gözlerine bakmak ona nasip oldu Mısır'da. <laughs> Ya bütün iftiralarını bu millet tek tek yutturdu onlara. Bunların hatırlayın 5 yıl içerisinde hani tabiri caizse sevgili Engin Bey, Yunus Bey burada tabii çok paylaştık. Ben ne bakanlar gördüm, ne bakanlar. <laughs> Hatırlayın durur durur güya İBB'deki teröristlerin sayısını verirdi. Meclisten siz de o zaman grup başkan vekiliydiniz, hak ettiği cevapları verdiniz. Tek bir delil yokken, bakın tek bir delil yokken, bırak delili, bunu diyeli 3 sene oldu. 3 sene oldu, 2,5-3 sene oldu. Ya bir de benim 90 bine yakın çalışma arkadaşımı zan altında bıraktılar, töhmet altında bıraktılar. Bundan bile ar etmediler. Ne oldu? Hani bir tane terörist niye bulmadınız ya? Bir tane ya. Şimdi ortada yok. Bu da ortadan kaybolacak, söyleyeyim size. Bu da ortadan kaybolacak. Tabii gönül isterdi ki eski bakanların yolundan gitmesin. Ama sanki o yoldan gitmeye niyetli gibi duruyor. Tabii kendisi bilir, ben akıl verecek değilim. Yola açık olsun. Biz 16 milyon İstanbul'un işaret ettiği yolda yürümeye devam edeceğiz. O yol ne biliyor musunuz? O yol hizmet yolu, yatırım yolu, icraat yolu. İnanın o yolda şu var, Allah biliyor. Yani arada sırada böyle espri yapacağız, yapacak bir şey yok ama ben yüzümü bir tek size dönüyorum. 16 milyon insana dönüyorum. Farkındaysanız öyle relax, öyle güzel, öyle rahat bir durumdayım ki şurada gelirken 20-25 tane çocuk gelip gelip sarıldılar. Yanlış anlamayın, yanınıza hiç gelmek istemedim, orada kalmak istedim. Öyle bir sevgi ki diyorum ki ya bu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 yaşındaki çocuklarımızın o sevgisini hak etmek dünyanın en büyük ödülü. Allah herkese bunu nasip etsin. Ben bu sevgiyi yaşamanın onurunu yaşıyorum. Onların o sevgisi karşısında eriyorum ve diyorum ki Allah'ım beni bu şehrin çocuklarına mahcup etme.